Hepinize merhaba arkadaşlar. Bizlere tank oynuyoruz. Tank simülatör yani. <laughs> Espri değil mi lan bu? Hayır, neyse deli gibi basıyorum. Aa! Noob'u yeneceğim. Noob gel lan buraya. Aha vurdum. Noob'u yendim. Ekranı kıracağım biraz. Vuruyorum oraya deli gibi. Abi bir gel hadi. Aa. <clears throat> Yenerim şimdi ben seni. <laughs> Abi özür dilerim. Sen. <laughs> Vur hemen. Vur. Adamın adam gitti lan. Deli gibi basmamız lazım. Deli divaneler gibi. Bas bas. on bin. bir K oldu. Hadi. Öl. Öldü lan. Lan bir K. Deli gibi basıyorum. Yüz. İki, iki elimle vurdum lan. Yuh. Neyse. Abi. Beni yendi. Nasıl yendin? Yenerim oğlum, sen eziksin.
<laughs> Yuh yuh. Ses bile çekmiyor. <laughs> Arkadaşlar. Deli gibi basıyorum arkadaşlar. Ya ne Robux çıkıyor lan? Aç. Aç. Ha, çıktı. Taktı mı? Takıldı. Ben basıyorum. <laughs> Ya yükseltmeye gidiyor ya. Kafayı yiyeceğim. Oğlum sen yanın. Tekte gitti lan adam. <clears throat> Bilmiyoruz. Hop. O yüzden vurmaya devam. Abi ses bile çıkmıyor artık. <laughs> Öyle vuruyorum ki ekrana. O yüzden öyle oluyor. Gidiyor bir de. Abi ben dobuyum. Ben Müslüman değilim. Sen ne değilsin? Oğlum ben Müslümanım. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Neyse. Ne diyor oğlum? Kral. Deli gibi basıyorum beş bin. Deli gibi basıyorum ha. Bassanıza sağ. <clears throat> Böyle yukarıdaki şey saldırma şeyine. Da dokuz bin, beş bin. Oo, çok güzel. Artık zamanı geldi. Hayır, öldüm. Ya. Abi nasıl oluyor da yeniliyorum ya. Neyse.
Öldüm. Nasıl tutunca? Yine şu tıklamak. Bilgisayar mouse olsaydı ben deli gibi basardım. on K olması lazım. on bir K uyu geçerse. Geçelim. Bas bas bas. Koş koş. Hayır. on K. Yendim. Ne oldu? E, pışık yağlı kaşık. Hadi bakayım. Yeter. Artık ayağımla paslayacağım ya. Yani her şeye girdim. Neyse. Hadi babamın telefonu. <laughs> Neyse. Yeter. Sesi duyuyor musunuz? <laughs> Deli gibi bastım, yeter artık. A S M R yapıyorum ben kardeşim. <laughs> Ve tank. Tank. Bakalım nasıl bir şey. Yuh. Oha lan. Yendim. Aha bir şey yapmış. Bir şey yapmış. Ne? Almış. Neyse. Neyse. Az zümrüt. Doğru ya arkadaşlar. Ne öyle çek. Vur vur. Deli gibi basıyorum. Yiğit. Bir tane abonem vardı. <laughs> Hangisiydi lan? Neyse. Abonesi on iki idi. Hmm. Benim kaçtı? Şimdi şu anda on, yirmi bir olması lazım. Sizin sayenizde yirmi bir oldu. Çok teşekkür ederim. Kanalı büyüteceğiz. Bu kanal artık büyüyecek. Sizlerle beraber çok iyi bir çok iyi oyunlar oynayacağız yani. Bu büyütürsek bu kanalı bayağı atılır. Aha. Ana ben nasıl kastım onu? Oha. Vuruyorum şu an arkadaşlar oğlum deli gibi. Yuh, yuh, oha tekte gittim. Tekte tekte vuruyorum lan şu anda. Çok iyi gidiyor. Oha. Oha. Çok iyi gidiyorum. on üç. on üç, on dört, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Diyorum dostum. <laughs> Öldün, öldün. Vuruyorum arkadaşlar. Uy!
Öldü. İşte bu. Öldü lan. Yemin ederim öldü. Neyse. İnanılmaz. Vuralım. yüz bin olsun ya. yüz bin. Olur mu? Harbiden olur. Amazing ya, amazing. Annem sen beni mi öldüreceksin? Noob. Noobsun. Vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç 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 kaç. Golemi söktüm mü? Niye? Çünkü ben Noob'u öldürüp duruyorum. Ezik çünkü. <laughs> yetmiş sekiz, yetmiş dokuz ve sekiz yüz. sekiz yüz bin, sekiz yüz bin. Neyse hemen vurun. Deli gibi vuruyorum artık. Elim acıdı artık. Yeter. Yeter. Elim ağrıdı. Arkadaşlar siz benim yerimde olsaydı zaten çoktan ölmüştüm yani. Öldürdüm yani. Ölüyorum yani. Elim elim titriyor yani. Elim titremesinden bu kadar hızlı yapıyorum. Durmadan savaşıyorum. Oh! Nasıl vuruyorum ha? Değil mi? Arkadaşlar. Kocaman top veriyorum. O küçücük. Abi benim küçücük. Onu gene lan bu. yedi yüz. Uf. Bakın kaç olmuş bak. Bakın bakın. Baksanıza kuponuma. Çok iyi gidiyoruz. Yükselteceğim ben bunlarla. Şeyler. Dur artık dur. Dur dur. Heh be doğru. Sonunda. Oh. Arkadaşlar kaç bin oldu bakın. Kılıca bakın. Sen çok iyi. Neyse. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Tank savaşı.